Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamadığım için tekrar tekrar özür dilerim. Şimdi ee, seriye geri döndüm. Ee, evet, seriye geri döndüm. Bugün sizlerle birlikte ee, Shadow Fight iki <coughs> ee, dokuzuncu bölümüyle, final bölümüyle karşınızdayım. Artık oyunu bitiriyorum. Maalesef buraya kadarmış. Bu kadar, evet. Oyunu bitiriyorum dediğim gibi final bölümü bu artık. Çekmeyeceğim. Daha yani çekmeyeceğim. Çünkü sıkıldığınızı biliyorum bu oyundan. Artık yeni oyunlar çekmek istiyorum. For, e, mesela yakında Forza Horizon dört ya da beş çekebilirim. Belki gelebilir, gelmeyebilir. Bilmiyorum. Onu yorumlarda kalmış, size kalmış bir şey. Bana kalmış bir şey değil. Yorumlara yazın bu arada neyi çekmek istediğimi. Ben bunu en baştan söyleyeyim. Hadi ilk önce bir kaldığımız yeri hatırlamıyorum. Galiba burada kalmıştık, evet. Hadi bir oynamaya başlayayım. Başlayalım. Şuraya bir girelim, evet. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Eğer geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ederim. <coughs> Gel bakalım lan. Hop, hadi bakayım. O kadar paslanmadım oğlum ben. Sen kimsin? Kimsin lan? Do. Ha? Ay. Sen ne? Boş yapıyorsun. Uf, kafasına indirdim. Kafasına indirdim. <coughs> Kimsin lan sen? Hop gır. Hop gır. Asu, Asu Madrid. Alırım. Şimdi git, geldiğin gibi gidersin öyle. Yeah. Kitlendi. Neyse, devam ki. Buraya devam. Haydi bakalım. Hop. Ay. Ha, boş yapma. Boş yapma. Ölürsün öyle. Evet. <coughs> Seni ben biliyorum. Evet, çelme takacaksın bana, biliyorum. Hops. Hops. Hadi bir daha. Az canın kalmış zaten.
Vay arkadaş yürü git ya. Ha. Tamam. Lalla. Kısa çekeceğim bu videoyu artık. Artık videolar kısa olmaya başlasın artık. Hop. Hops. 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 Ne oğlum boş yapıyorsun. Ne var lan? Evet. Şimdi oldu. Güzel. Bayağı iyi gidiyoruz. Şurayı bir kapatalım. Üh. Adam beni öldürdü ya. Adam bizi öldürdü ya. Evet. Uf, bunu güçlendirilmemiş. Bir dakika, şunu güçlendirelim. Şunu ver gitsin. Wow, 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 wow. Bu oyunda çok çok harcama yaptım ya. Hadi bir elde atalım. Neye girek? Buna giremiyoruz değil mi? Heh, buna giremiyormuşuz. Tamam, bir şuna gelelim. Evet. Son. Hayda. Sen kimsin oğlum? Haydır lan sana. Haydır oğlum. Hayır sana. He? Hayır oğlum sana. Hayır oğlum anam. İşte bir yol he. Hepsi de yağmacı ya. Bu nedir arkadaş? Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum benimle? Hop. Gel içime gir. Gel içime gir, içime. Kalkma ya. <coughs> Kalk ayağa. <coughs> Öyle kalırsın işte. Ben şimdi senin bir üstüne atlayayım mı? Dur bakalım. Vay. Hop. Hadi sen bir geri git. Hadi. Sen bir patla. Vay arkadaş, silah düştü yine vuruyor ya. Yürü git lan.
Oh be, sonunda. Oo. Üf. Nereye git lan? Artık seni. Oğlum bak, kaşınma. Kaçtı ya. Tamam abi, yapma. Şaka şaka. Ananı satayım. Bu Ahmet için. Ananı satayım. Olmadı. Bak olmadı. <coughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, beğenin. <clears throat> Sizin için bu videoları çekiyorum. Ama ölüyorum. Şu, of. Al lan. Hayır, hayır. Of ya. Neyse, sıkıntı yok. <coughs> Evet. Bakalım buradan bir şey yükseltebiliyor muyuz? Neyse. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Şuraya geleyim. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videolara gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada buradan sınıf arkadaşlarıma çok çok selamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.